Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere çok fena bir maç izleteceğim. Bir dakika. Şu davetleri bir sessize alalım. Arkadaşlar bugün troll hesabımda millet troll yaptığımı video yapmayı düşünüyordum. Ve arkadaşlar bir an bir kupa maçına gireyim dedim ve renkle yaptığım şovu sizlere izleteceğim şimdi. Bu maç. Bu arada bu Nulls Brawl, haberiniz olsun. Sonra yorumlara Nulls falan yazmayın. Bu harbiden Nulls. Ve girdiğim maçta yaptığım hareketi iyi seyredin. Şimdi burada yük kırıyorum arkadaşlar. <clears throat> Buralar çok normal. Şöyle millete falan da bakalım. Bu arada sesim biraz kısık, o yüzden az çıkıyor sesim. Yani şu an sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Burada Kenji'yi öldürüyorum. Sonra ortadaki tüm yükleri alıyorum. Burada birisi galiba aksesuar basmış. Neyse. Sonra burada baza biraz sıktım. Sonra diğer taraftan Meg gelir beni öldürür diye kaçtım ben. Uzaktan uzaktan birilerine sıkmaya çalışıyorum. Sonra burada Kit bazın üstüne atlıyor. Ben de ikisinin üstüne gidip öldürüyorum. Sonra burada kolsuz gibi Lily'ye bir türlü vuramıyorum. Üstte demek takım almaya çalışıyor milletle. Asıl bu Grom'un sahnesi çok gıcık arkadaşlar. Grom'a ölmedim ben burada. Nasıl ölmedim bilmiyorum. Buradan dolana dolana onu öldürmeyi düşünüyordum ama o da zeki çıktı biraz. Onu çok fena bir dodge atacaktım. Bir mermi değdirdim mi ultim de olacaktı burada. Burada arkadaşlar en sonunda Grom'a bir tane değdirmeyi başardım. Ultimi doldurup adamın üstüne atladım. Burada çalıya girdim. İşte tam şov buralarda başlayacak. Alan çok fazla daraldığında şovu başlatacağım. Bakın şimdi burada Colt Colette'i şurada vuruyor. Şurada da Lily var. Şurada da Meg. Burada da ben. Burada Lily Colt'u öldürüyor. <clears throat> Bunlar meğersem takımmış. Sonra Meg burada sürekli beni darlıyordu. Şöyle alan hafif daraldığında çok fena hareket geliyor arkadaşlar. İyi seyredin. Aa, bunlar meğersem üçü de takımmış. Haberim yok benim de.
Ve bir takımı tek başıma nasıl kestiğimi iyi seyredin. Bak başlıyorum. Evet, show başladı. Bakın burada ilk önce Meg'i öldürdüm. Bir anda oradan ikisine birden vurdum. Sonra hiper normal hiper bastım ve buradan da Lili'yi öldürdüm. Yani kısacası arkadaşlar bir maçta böyle oynuyorum. Bu harekete 10 üzerinden kaç verirsiniz? Yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarınız benim için aşırı önemli. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.